Ali Karahasanoğlu, hırsızlık suç değil ama eşi örtülü olmak suçmuş. Aman Allah'ım, aman ki ne aman. Bu insanlar bu ülkede Genelkurmay Başkanlığı mı yapmış? Çok kritik bir coğrafyada yaşıyoruz. Çok güçlü ordumuz olması lazım. Bu ordumuz için de her şeyimizi feda etmeliyiz sözlerini bu Genelkurmay Başkanları ne kadar hak etmiş? Bir tanesi geçen hafta konuşmuştu. iki bin dokuz Haziran ayında yapılan kanun değişikliği ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nde suçüstü yaptığımız astsubaylar kurtarıldı, sivil mahkemede yargılanmaları sağlandı mealinde laflar etmişti. Oysa gerçek neydi? Kastedilen Kayseri'deki astsubayların yargılanmaları askeri mahkemede yapılmış, askeri yargıtay tarafından da beraat kararları onanmıştı. Sivil mahkemeye gidiş falan yoktu. FETÖ'cü astsubayları beraat ettirenler de sivil hakimler değil, asker hakimlerdi. O Genelkurmay Başkanı'nı geçtik. Şimdi bir başka Genelkurmay Başkanı kafayı çıkardı. Bir sayfalık röportajında bir dediği diğer dediğini tutmayan bir orgeneral emeklisi. Hani bazı şeyleri hatırlayamıyorum, yaş geldi seksene dese mazur göreceğim. O yaşa gelebilecek miyiz? Gelsek de bakalım bizim hafıza o yaşta neleri hatırlayabilir deyip geçeceğim. Ama emekli Genelkurmay Başkanımız iddialı. Olayları hatırlamada da iddialı, yorumlamada da iddialı, suçlamada da iddialı. iki bin iki ile iki bin altı yılları arasında Genelkurmay Başkanlığı yapan Hilmi Özkök'ten bahsediyorum. Röportaj verdiği Saygı Öztürk ifadelerle oynamamışsa, ilkokul çocuğunda bile göremeyeceğiniz tutarsızlıklarla dolu bir röportaj. Soruluyor kendisine. T S K içindeki FETÖ'cüler niye temizlenmedi? Emekli Orgeneral Hilmi Özkök cevap veriyor. iki bin iki ile iki bin altı yıllarında o zamanki adıyla cemaat olan Fethullahçılık kanunen bir suç değildi. Kanunun suç saymadığı bir konumda olan kişiye ordudan atmak gibi bir ağır ceza verilebilir mi? Orgeneral olmanıza gerek yok. Genelkurmay Başkanlığı yapmış olmanıza gerek yok. Okumuş olmanıza, mürekkep yalamış olmanıza gerek yok. Koca bir Türkiye'nin etrafı çevrili düşmanlara karşı en fazla uyanık olması gereken silahlı gücünün en tepesinde dört yıl görev yapmış olmanıza gerek yok. O zaman adı cemaat olan Fethullahçılık kanunen suç değildi. Ne demek komutan? bin dokuz yüz seksenli yıllarda soru çalarak askeri liselere giren bir gruptan bahsediyoruz. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra Sıkı Yönetim Mahkemesi tarafından arandığı dönemde yakalandığında önce Deniz Kuvvetleri Komutanı'nın talimatıyla serbest bırakılmak istenilen olmayınca darbenin bir numarası Kenan Evren tarafından ilk komutanı aranıp serbest bıraktırılan Fethullah Gülen'in ordu içindeki yapılanmasından bahsediyoruz. Başörtülü şehit annelerinin ordu evi kapılarında iteklendiği dönemlerden irtica her kamu kurumuna sızabilir, T S K ise asla diye tafra atılan dönemlerden bahsediyoruz. Aradan yıllar geçtikten sonra öğreniyoruz ki Fethullahçılık suç değilmiş.
Hani bu komutan yarın bir başka röportajda Fethullahçılık ne ki dese hiç şaşırmamak gerekir. Bunların akılları bence hala Fethullah Gülen'in bir hoca olduğunda. Adamın C I A kucağında oturan bir hain örgütün başı olduğuna Hilmi Özkök hala inanmıyor olmalı ki soru çalan, kendi adamlarını hırsızlıkla askeriyeye sokan, sonrasında kendi adamlarını yükseltmek, rakipsiz hale getirmek için diğer öğrencileri askeri okullardan attıran, inancını istismar ederek aldattığı gençlere ordudayken namaz kılmayın, eşinize başörtüsü taktırmayın diye fetvalar veren, hatta sizden şüphelenilmemesi için içki için eşinize mini etek giydirin diyebilen bir takiyeci örgütten bahsediyoruz. Ama Hilmi Özkök o zaman suç değildi diyor. Soru çalarak T S K'ya girmek, rakip olmaması için diğer öğrencileri iftira ederek tasfiye etmek suç değildi ise irtica gerekçesiyle yıllarca attığınız dindar subayların suçunu söyleyin bay komutan. Öyle ya, bir yandan binlerce subayı irtica gerekçesiyle ordudan atmışsınız ama bunların yüzde doksan dokuzu FETÖ'cü çıkmamış. Kendi halinde namaz kılan subaylar, annesi eşi başörtülü subaylar oldukları ortaya çıkmış. Onları atarken eşi başörtülü olmak suç değil denilmemiş. Annesinin başındaki örtü ihraç için sebep olamaz denilmemiş. Sıra FETÖ'cülere gelince, takiyecilere gelince, hırsızlık yapanlara gelince Fethullahçılığı bir tarafa bırakın. En azından hırsızlıklarını gösterip anca gidersiniz denilmesi gerekirken. Hırsızlıkları gözden kaçırılıp Fethullahçılık suç değil ki gerekçesiyle korunup kollanmışlar. Daha önemlisi aynı komutan aynı röportajda bakın önceki sözleriyle nasıl çelişkiye düşmüş. Anayasa gereği yaş kararları yargı denetimi dışında tutulduğundan ihraç edilenler yargıya başvuramıyorlar düşüncesiyle o zaman yaş üyesi Başbakan ve Milli Savunma Bakanı kararlara şerh koyuyorlardı. Umarım şimdilerde Fethullahçılar niye atılmıyordu diyenler bu açıklamalarımı düşünürler. Çaktırmadan AK Parti iktidarına saldırıyı görüyor musunuz? T S K Fethullahçıları atıyormuş da AK Partili bakanlar şerh koyuyormuş. Bilmeyenler de sanır ki şerh konulunca subaylar atılamıyordu. O günleri yaşayan bir gazeteci hukukçu olarak söyleyeyim. Başbakan şerh koyuyordu. Ama Yüksek Askeri Şura'nın üyesi olan komutanların oyları ile adeta zıt Erenköy dercesine atmak istediklerini atıyorlardı. O şerhin hiçbir hukuki önemi olmuyordu. Kimseye bir faydası olmuyordu. Yeter ki Türk Silahlı Kuvvetleri birini atmak istesin. Kimseye sormadan atıyorlardı. Kimse de engel olamıyordu. Yargıya bile gidilemiyordu. Suçsuz olduğu halde istediklerini atan komutanlar şimdi atmadıkları FETÖ'cüler için atılanlara konulan şerhi gerekçe gösteriyorlar. O şerhlere rağmen yüzlerce subayı yine atmadınız mı? Attınız. O zaman FETÖ'cüleri niye atmadınız? Niye şu şu subayın C I A ile bağlantısı var? Sınavlarda soru çalma tespitleri var diyemediniz. Bu gerekçeyle ihraç prosedürünü niye başlatmadınız?